Hoş geldiniz sevgili Psikomen Akademi dinleyicileri. Bugün Uzak Doğu felsefesinin uçsuz bucaksız diyarlarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazdan kaçma bu zengin ve derinlikli felsefelerin odak noktalarından biridir. Ancak bu kavramı daha derinlemesine anlamak için doğanın bizlere öğrettiklerine kulak vermek gerekir. Öncelikle Budizmin dukkha kavramına bir bakalım. Dukkha, Budizmin dört asil gerçeğinden biridir ve genellikle doğal olarak ortaya çıkan tatminsizlik olarak da çevrilir. Dukkha, sanki hayatın dokusuna işlemiş bir nakış gibi, her zamanımızda var olan ancak pek çoğumuzun farkına bile varmadığı bir tatminsizlik örtüsüdür. Gündelik yaşamın karmaşasında bu tatminsizlik genellikle fark edilmez, ancak derinlemesine içimize baktığımızda ve sessizliğe daldığımızda belirginleşir. Budist öğretilere göre dukkha'yı fark etmek, onunla barış içinde yaşayabilmek için ilk ve önemli adımdır. Bu, sanki yaşamın gerçekliğini tam anlamıyla kavrayabilmek için bir uyanış gibidir. Hazdan kaçma, Budizmin dukkha'yı anlamak ve onunla barış içinde yaşamak için önerdiği bir yaklaşımdır. Bu, dünyevi zevklerin geçici olduğunu ve tatminsizliği geçici bir biçimde dindireceğini kabul etmekle başlar. Ancak kalıcı bir iç huzur ve mutluluğa ulaşmak için bu zevklerin arkasındaki derin gerçekliği kavramak ve onlardan bağımsızlaşmak gerekir. Bu yolla dukkha'nın örtüsünü kaldırırız ve içsel dinginliği keşfederiz. Taoizm ise bize doğanın sırrına bir bakış açısı sunar. Wu Wei yani eylemsizlik. Hayatın nehri üzerinde yüzerken akışa teslim olmak ve onunla bütünleşmek. Bu, Taoizmin bize öğrettiği bir sanattır. Bir yaprak gibi nehrin akışına kapılmak ve onunla uyum içinde hareket etmek, zevklerin tuzaklarından kaçmamıza yardımcı olabilir. Kimileri buna hayatı kontrol etmeyi bırakma sanatı diyor. Kontrol etme arzusu çoğunlukla tatminsizliğin ve stresin temelidir. Wu Wei, hayatın akışına teslim olmak ve her şeyin zamanında ve kendi doğal şekliyle gerçekleşmesine izin vermek anlamına gelir. Hinduizmin samsara kavramına göz atalım. Bu, sanki bir dönme dolap gibi, doğum, ölüm ve yeniden doğuş gibidir. Bu döngü içinde dünyevi zevkler bizi birer oyuncağa dönüştürür. Ancak gerçek mutluluğu ararken bu döngüden kaçmamız gerektiğini öğretir Hindu felsefesi. Bir dağın zirvesine tırmanırken her adımınızda dünya zevklerinin çekiciliğinden uzaklaşır ve gerçek özünüzle buluşursunuz.
Son olarak Zen Budizminin Zazen uygulamasını irdeleyelim. Zazen Japonca bir isimlendirmedir ve oturarak yapılan meditasyona verilen tanımdır. Bu uygulama sakin bir gölün yüzeyindeki yansıma gibidir. Zazen, sessizliğe ve iç huzura doğru bir yolculuktur. İçsel dinginliği bulmak için dünyevi arzuları terk etmek ve sessizlikte derinleşmek gerekir. Zazen'i düşündüğümüzde bir lotus çiçeğini aklımıza getirebiliriz. Lotus çiçeği kirli sularda yetişirken bile kirlenmez, tıpkı zazen uygulayıcısının içsel dinginliğini koruyabilmesi gibi. Bu çiçek, kirli suların içinden yükselirken bile berraklığını ve zarafetini korur, sanki Zen öğretilerinin bizlere öğrettiği gibi dünyevi karmaşanın içinden yükselirken iç huzurumuzu bulabiliriz. Yolculuğumuzun sonunda hazdan kaçma üzerine olan bu felsefi keşif bize berrak bir zihin ve içsel güç hediye edecektir. İçsel yolculuğa en çok ihtiyacımız olan bu dönemde belki bir keşiş ya da rahip gibi kendimizi buna adayamayız. Ancak zihnimizi berraklaştırabiliriz. Bu kadim öğretilerin insana sunduğu temel düşünce, akışın içinde, zihnin haz arayışının dışında olmaktır. Günümüzde sosyal medya, gündelik yaşantımızdaki tüketim davranışlarımız, ilişkilerimizi ve hayatımızı haz uğruna tüketip mutsuzluğu sürdürmemiz söz konusudur. Hayatın bize hazsal olandan daha derin ve zengin bir deneyim sunduğunu ancak farkındalıklı bir zihinle bilincimizi elimize alarak öğrenebiliriz. Zihinlerimizi detoksa hazır hale getirip hazzın ötesindeki içsel huzuru deneyimlemeye yöneltebiliriz. Hayatımızda hazlar ve huzurlu deneyimleriniz dengeden şaşmışsa bu felsefi görüşleri irdelemeye ihtiyacınız olabilir. İç huzur ve denge arayışınızda yanınızda olduğumuzu unutmayın. Bir sonraki videolarda farklı konularla görüşmek üzere. Hoşça kalın.